Senin sesini duyarlar.
Şu anda bir tuzak kurduk taklacı için.
Baba senin sesini duyarlar.
Uğraştırıyor. Hani yabanilerin de olmasından dolayı ekstra bir külfet.
Seni götürürler. Sen seni de güzeller mi?
Çok sıkıntı.
Evet.
Yabaninin kalkmasıyla birlikte hepsi bir anda dağılıyor.
Baba duyuyorsa bak bak bak, duydun mu sesini, duyuyor mu?
Tam ağa girerken yabaninin kalkması sıkıntı oluşturuyor arkadaşlar.
Duyuyor mu sesini? Evet.
İsterseniz biraz zoomlayayım.
Bak. Aa! Aa!
Şu anda eğer ağı görebiliyorsanız iki tuğla arasında.
Pişiyorlar, pişi. He?
Yapma yapma, kaçırdı. Girmeden hamle yaptı. Çok yanlış bir hareket. Kötü. Zulüm. İşte haybeden gelince böyle oluyor. Bedava ya. <laughs> Ulan var ya, bu millet kuş için hasta ya. Yazık ya. Güneşin altında bir saattir uğraşıyor yine alabilmek için.
Sen buradan seç. Ama bu alınmıyor.
Ondan sonra alıyor bir kuş, 10 tane kuş kaçırıyor.
Alınmıyor.
<laughs> Milletin göz hakkı.
Bak alınmıyor bak.
Doğru mu? Hadi arkadaşlar, bu kuş inmez.
Alınmıyor.
Kendinize iyi bakın.
Alınmaz falan yok bu.